Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Yağmur Öztürk'ten özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en güzel ve en özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.